Oturun. Soru çıktı. Döndürdük, soru çıktı şimdi. Evet, soru kime çıktı?
Bekle Hacı abi, döndürüyorum.
Sana çıktı.
Döndürüyorum.
Ali'ye çıktı. Dur mesela Peygamber Efendimiz kim bizim şimdi? Soru çıktı.
Peygamber.
Evet, Peygamber Efendimiz kim şimdi? Bu soru bu acaba. Siz, siz cevap verirseniz olmaz.
İnşallah.
O bilemezse sana dönecek ya. E, Peygamber Efendimiz kim bizim? Üç.
Muhammed.
Aferin. Kim bizim Peygamber Efendimiz?
Cebrail, Mikail.
Kim bizim Peygamber Efendimiz?
Cebrail, Mikail, Muhammed.
Oğlum. Bizim Peygamber Efendimiz kim bilmiyor musunuz siz? Baba da Muhammed dedi. Sen daha Cebrail, Mikail diyorsun. Oğlum kardeşlerin adını sayıyorsun sen. Manyak mısın lan?
Hazreti Muhammed.
Sen de ona, sen de ona uy. Ha? Sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle yapıyor, elimizi kalbimize koyuyor. Bizi kim yarattı?
Allah.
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 Allah'ın kulu ve Resulü kim? Efendimiz işte. Muhammed Mustafa Efendimiz ya.
Efendim.
Ya. Anladın? Aferin. Döndürdük, döndürdük, döndürdük. Soru çıktı.
Gönderiyorum.
Ondan sonra camide namazı kim kıldırır?
Kim kıldırır?
Soru bana çıktı. Dur sen. O bilemedi.
Kolay canım.
Camide namazı kim kıldırır?
Allah.
Camide namazı kim kıldırır?
Hoca.
Hoca, imam. Allah kıldırma oğlum sen lan.
Öyle değil hocam. Gene hocam diyorum öğretmen. Yani <laughs> Hacı abi hani Allah cami,
Vay ağzına tüküreyim size. Oğlum imam kıldırır. Eyüp Hoca imamdır. Allah Allah.
yani Hacı abi şey hani Allah camiyi yaptırıyor ya. Ha oradan da hoca seçiyor.
He. Tamam. Ondan sonra o döndürdü sorumuz. Evet. Sorular çıktı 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 geldi. İslam'ın şartı kaç?
Beş.
Aferin. İslam'ın şartı kaç? İslam'ın şartı kaç?
Beş. Hı.
İslam'ın şartı altı. Kaçmış?
Altı.
Altı.
İmanın şartı beş. Kaçmış?
Altı.
Altı.
Heh. Dönder, dönder, dönder. Soru çıktı, soru çıktı. Hop geldi.
Bana geldi Hacı abi.
Geldi.
Anne dedi.
Hangi, şimdi hangi soruyu sorak? Namaz nerede kılınır?
Namaz mı? Caminin içinde.
Başka?
Başka e, cami yok, e, camiden uzaksak yerde.
Hacı abi. Hacı abinin dönderi.
Evin içinde.
Hacı abinin dönderin küme gelirse.
Namaz nerede kılınır?
Namaz. Camide.
Başka nerede kılınır?
Evde. İmam.
Temiz olan her yerde namaz kılınır.
Evet.
Evet.
Öğretmenim sana bir şey yani şey sana bir şey değil mi?
Hacı abi.
Hani biz
Mehmet'e geldi.
cami yok Hacı abi. Şimdi yerde kılınır.
Hacı abi cami.
Ben onu biliyorum Hacı abi.
Hacı abi cami yok.
Temiz olan yerde her yerde kılınır.
Allah'ın yeri.
Nereye dönecek namaz kılarken?
Hacı abi.
Yönümüz ne taraf olacak?
Önümüz
Kıbleye.
Önümüz mü, arkamıza mı duracak, sağımıza mı
şöyle.
Kıbleye.
duracak, solumuza mı? Nereye?
Hacı abi tabii
Kıbleye doğru.
Aferin, bu bildi. Kıbleye.
kıbleye döndükten sonra sağa sola bakmayacak. Böyle dimdirek namaz kılacak. Paramızı çaldıktan sonra ben koşmam Hacı abi.
Nasıl?
Böyle hani dua geliyor ya.
He.
Hacı abi şey kıldıktan sonra Bu kimseye vurmuyor Allah'ın Allah'ın şey olduğu için. Namaz.
Hacı abi bir de bir laf var.
Ne, onlar kim belli
Su içerken yılan dokunmaz.
Ne?
diyor size lan?
Hacı abi bir de bir laf var.
Acayip bir şey gördüm.
He?
Namaz kılıyor.
Su içerken yılan dokunmaz.
Adam namaz kılıyor acaba.
He.
Herkes kılmadığı için şey yapıyor. Bu onu kovalıyor.
Şuradan şuradan akan ne onun?
Hı?
Şuradan akan ne onun?
Hangi?
Kameradan bak bakayım. Kameradan bak. Şuradan akan ne onun?
Çünkü.
Sümükle.
He.
Bak bak sen temizsin.
Acaba ben de böyle doğdum.
Sen Ali pırıl pırıl maşallah subhanallah. Ama sizin elbiseler aynı la.
Acaba sen bir şey... He.
Ana nereden aldınız onları?
Şeyden acaba.
Benim annem aldı bunu.
Şarkı.
Sana da beraber mi aldınız diyorsa?
Hı? Şarkıcılardan ben bunu gördüm.
Ha, çok güzel. Kaça aldınız?
Ben ben yüz al.
Benim yok Hacı abinin aynısı.
Ben de elbise, çocuk elbiseler getireceğim.
Ben iki yüz.
Güzel ucuz ucuz onlardan alırız. Şimdi sorular gene başlıyor. Gene döndür, döndür, döndürdük. Evet.
Aleyh.
Şimdi hangi soruyu soralım size?
Kolay bir soru sor ama çok zor, çok.
Hacı abi dünyadaki en büyük insan.
Dünyadaki en çok zoruyu sor.
O Keloğlan oyunu olsaydı onda sorular çoğudu. Tam çocuk çocuk soruları.
Hemen acaba.
He. Ama siz çocuk sorularını da bilmiyorsunuz. Kurban olayım.
Tamam acaba sor.
Efendimizin adını soruyor. Efendimiz adını ne diyor? Efendimizin adını Ali? Ne diyor bu?
Mustafa Atatürk.
Bir şey dedi.
Mustafa Atatürk. Hayır, Mustafa Atatürk Kemal demedim ben.
Tövbe olsun ya. Ya. Ya Recep Tayyip Erdoğan kim? Susun. Bak şimdi sırayla.
Atatürk.
Heh, o da bir Atatürk sayılır. O da çok hizmet yaptı ülkeye. Evet. Kim Recep Tayyip Erdoğan?
Atatürk çünkü şey yapıyor, herkese iyilik falan yapıyor. Onun için. Ben de.
Ya oğlum Recep Tayyip Erdoğan kim diyor? O Atatürk diyor da Atatürk hizmet yaptı kim yani? Kim lan Recep Tayyip Erdoğan?
Ha.
La bu hepiniz akıllı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben en salak bu oğlanı bilirdim. Hepinizden akıllı lan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Baksana beyni bile, olan kafasının burası bile.
Mustafa.
Getir lan.
<laughs>
Bak bura beyin büyük olduğundan akıllı işte. Ya gülme boşa. Allah Allah işte bu nasıl şey vermiş. Bak. Kim Recep Tayyip Erdoğan?
Acaba da verdi.
Ayrıntısına kadar anlatıyor çocuk ya.
Recep Tayyip Erdoğan ülkeye koruyor. Bir sürü tanklar yaptırıyor. Sonra
Yani bizim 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 neyimiz?
Helikopter yaptırıyor.
uçağı yaptırıyor.
Bizim neyimiz Recep Tayyip Erdoğan?
Uçağı yaptırıyor.
Baş tacımız.
He?
Baş tacımız.
Sence neyimiz bizim?
Ben baş tacı diyor. Çünkü onlar
Sen ne diyorsun Recep Tayyip Erdoğan Ali neyimiz?
uçak. Uçak mı?
O uçaklar.
Ha, neyimiz Recep Tayyip Erdoğan neyimiz bizim?
Neymiş? Başkanımız. Bak bak başkanımız.
Ha, işte bu Cumhurbaşkanımız, başkanımız ya. Bu kadar zor mu ya?
Acaba acaba adam, Türkler ne örüyor biliyor musun?
Bir adamı tanıtma. Başkanımız bütün Atatürk dediniz, bilmem ne dediniz siz.
Hacı abi, Hacı abi Dani Mehmet daha biliyordu ya bildim.
Recep
He.
Acaba sana bir şey değil mi? Atatürk ne ördü biliyor musun? Ha, ay şey Recep Tayyip Erdoğan. Hani şu Kemal Kemal Kılıçdaroğlu vardı ya.
Ha.
Onlara ateş ettiler.
Muş.
Ya onları boş ver. Bak şimdi. Cumhuriyet'in şimdi kaçıncı senesini kutlayacağız biz Ali?
Hangisini?
Cumhuriyetimizin kaçıncı senesi?
yirmi dokuzuncu ül.
Yarın değil öbürsü gün. Cumhuriyetimizin kaçıncı senesi oluyor?
iki yüz kırk.
Cumhuriyetimizin kaçıncı senesi oluyor şimdi?
Hmm. Çok kolay.
Cumhuriyetimizin kaçıncı senesi? Bugün de yürüyüşle yaptınız. Kaç sene olmuş
Dur.
Ben biliyorum Hacı abi.
Cumhuriyet kurulalı? Dur bakayım,
Ben biliyorum.
Yüz.
sıra geleceğim.
Nerede gördün Hacı abi?
Bugün de yürüyüş yaptınız, ben buradaydım.
Şuradan geçtik şimdi.
Kaçıncı senesi Cumhuriyetimizin?
Yüzüncü yılı.
Al. Gördün mü? Oğlan kafaya gülüyordun. Oğlum ben diyorum bak beyin büyük. Hafız zeka iyi. Yüzüncü yılı o kadar şey misiniz siz ya? Sizi kim oku diyor siz?
Yarın da yüzü, yüz birinci sene.
Nasıl oğlum evde hiç ders çalışmıyor musunuz siz? Ali sen senden ummazım Ali ya. Sen zeki biri sanırdım sen.
Hacı abi hani demiş.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Ali.
Hacı abi üçüncü
Hacı abi.
Allah.
sınıfa geçti, abiyi bilmiyor.
Evet. Ali sabah namazı kaç rekat?
Üç rekat. Beş rekat.
Dört rekat Ali. Dört rekat Ali. Kaç rekat sabah namazı?
Bak namazı dört.
Sabah namazı kaç rekat?
Sabah namazı bir rekat.
Dört.
Dört rekat.
Az önce değil ki dört. Aferin değil. Dört rekat. Öğlen namazı kaç rekat Ali?
Öyle. Altı. A, altı.
Yok Ali.
Aklımı
Beş.
Yok Ali.
karıştırdı. İki.
Yok. On rekat öğlen namazı. Oğlum on rekat.
Ekmek var mı?
Koyun gülü gelmiş, koyun gülü gelmiş.
Ekmek var mı? Size sordum yok la.
Veysel bir aydır görükmüyordun.
Sordum yok burada.
Neredeydin? Gel bakayım, otur bakayım gel.
Size sordum yok la.
Ne istiyorsun? Torpil mi?
Size sordum yok.
Ne istiyorsun?
Ekmek var mı?
Ekmek var, var. Gel verek, ekmek verek. Nasılsın Veysel? Gel. Nasılsın?
Size sordum yok la.
Nasılsın?
Size sordum yok.
O alnını ne yaptın?
Ekmek yok la.
Alnını ne yaptın?
Yoğurdu yoğurdu.
Alnını ne yaptın? Düştün mü? Elinden mi oynadın orayı?
Hı?
Elinden mi oynadın, kanattın alnını orayı?
Yok.
He, gel. Gel Ali şey.
Size niye satmıyorsa?
Ali demiştik gel. Veysel gel Veysel. Veysel gel Veysel.